Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Değerli hocalarım, cümle tamamlama soru kalıbıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki biz bu cümle tamamlama soru kalıbını nasıl yapıyorduk? Nelere dikkat ediyorduk? Bütün videolarda açıkladığımız gibi burada da kısa bir şekilde açıklayalım. Ee, zamirler varsa zamirlere dikkat ediyorduk. İsmi işaretler varsa ismi işaretlere dikkat ediyorduk. Bunun dışında e, fiiller e, nasılsa ona dikkat ediyorduk. Mazi mi, muzari mi? E, bunun dışında eğer e, cümle olumlu başlamışsa cümle olumlu devam eder. Cümle olumsuz başlamışsa cümle olumsuz biter. Bunlara dikkat ediyorduk. Eğer illa, lakin, bel ve benzeri lafızlar yoksa arkadaşlar. Şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım. Bir istisnai et-tedribi eğitim haricinde, istisna haricinde dışında et-tedrib derrebe yuderribu tedrib eğitim e, ala istimali seyfi kılıç kullanma üzerine eğitim ve şeyin ve bir şey yani ve ba'de şeyin diyelim ve bir şey de minel lugatil mahalliyeti yerel dilden biraz yerel dilden ve kılıçtan biraz e, eğitim haricinde ne biz bilmiyoruz. Şimdi bu iki şey var. Şimdi şıklarımıza bakalım arkadaşlar. E, yukarıdaki cümleyi tam iyi bir şekilde anladıktan sonra e, şıkları yavaş yavaş okumaya başlayalım. Lem yetelekke, telekka yetelekka almak manasında. Lem yetelekkal veledu munzu sigarihi. Çocuk küçüklüğünden beri almadı. Ne almadı? Şeyen minet ta'limi eğitimden bir şey almadı. El muntazami e, düzenli eğitimden çocuk küçüklüğünden beri bir şey almadı. Bir istisnai tedribi eğitim haricinde, eğitim dışında, ala istimali seyfi kılıç kullanımı eğitimi dışında ve şeyin ve bir şey minel lugatil mahalliyeti yerel dillerden, lugatun, lugatun yerel dillerden bir şey dışında bu kişi çocuk küçüklüğünden beri e, düzenli eğitimden hiçbir şey almadı. Bu oldu mu arkadaşlar? Bu tam uydu. Cevabımız herhalde Adana olacak. Devam edelim. E, aleyna arkadaşlar ala, aleyna ve benzeri cümlenin başına geldiğinde kısacası biz yecibu aleyna diyelim. Bize gereklidir. En nuderribe, derrebe, yuderribu tedrib eğitmek. E, el cunude askerleri eğitmemiz gerekir. Ahsene tedribin en iyi eğitimle askerleri eğitmemiz gerekir. Niçin? Li isti'dadin yani isti'daden li isti'dadin mef'ul liyeclihi lil harbi onları harbe e, şey yapmak için, hazırlamak için arkadaşlar. Bu oldu mu? Bir istisnai tedribi biraz eğiterek. E burada en iyi şekilde eğitmek diyor. Burada yukarıda da sadece diyor ki kılıç eğitimi ve biraz da yerel dil. Bu olmadı arkadaşlar. Bakın buradaki olumlu, yukarıdaki olumsuz. Bunun için bu olmadı.
C'ye bakalım. Alel cunudi yani yecibu alel cunudi cundun cunudun askerler e, askerlere gereklidir. En yeteallemu öğrenmeleri. E, alleme öğretme, tealleme öğrenme. E, en yeteallemu lugatin muhtelifeten farklı dilleri öğrenmeleri gerekir. İdafeten ila ek olarak arkadaşlar. İdafeten ila, ilaveten ala, fadlan an, nahike an, nahike min, e, ila canibi. Bunlar hepsi e, ek olarak manasına gelir. İdafeten ila neye ek olarak? İla maarifihim, marifetun maarif bilgilerine ek olarak, el askeriyeti askeri bilgilerine ek olarak e, askerlerin e, farklı dilleri öğrenmeleri yecibu ala gereklidir arkadaşlar. Alel cunudi yani yecibu alel cunudi. Bu olur mu arkadaşlar? Bir istisnai tedribi e, eğitim haricinde ala istimali seyfi kılıç eğitimi e, biraz kılıç eğitimi haricinde. E bu oldu mu arkadaşlar? Olmadı. La yenbeği en gerekli değildir. E, en nuderrise e, şey yapmamız, eğitmemiz esna'e merahil talimi eğitim esnasında öğretmemiz mevaden muayyeneten nuderrise fiil fail mevaden mef'ul oluyor. Mevaden muayyeneten belli maddeler öğretmemiz, dersler öğretmemiz gerekmiyor. Gerekli değildir yani. Bu oldu mu? Bir istisnai tedribi ala istimali seyfi. E peki burada eğitimden bahsetti. Burada sadece biraz kılıç ve biraz yerel, yerel dilden diyor arkadaşlar. Bu da olmadı. Hel yumkinu mümkün müdür? En nudife ila adafe yudifu eklemek ila kaimeti listesine el laihati kaimeti ikisi liste manasına geliyor. El mevadil mukarrareti karrara yukarriru takrir kararlaştırmak. Kararlaştırılmış maddelerin listesine ekleyebilmemiz mümkün müdür? Neyi ekleyebilmemiz? En nudife arkadaşlar mef'ulü nerede? Durusen mef'ul oluyor. Nudifenin durusen riyadiyeten spor e, derslerini kararlaştırılmış maddelerin listesine eklememiz mümkün müdür? Bir istisnai tedribi e, eğitim haricinde ala istimali seyfi kılıç kullanma eğitimi haricinde ve şeyin minel lugatil mahalliye ve biraz da yerel dilde. Arkadaşlar bu da hiçbir şekilde uymadı. Burada cevabımız büyük ihtimal e, Adana olacak. Lem yetelekkal veledu. Şimdi cümleyi birleştirip tekrardan tercüme edelim hızlı bir şekilde. Lem yetelekkal veledu çocuk almadı. Munzu sigarihi küçüklüğünden beri ne almadı? Lem yetelakka şey'en mef'ulun bihi minet ta'limi eğitimden bir şey almadı. El muntazimi düzenli eğitimden çocuk küçüklüğünden beri hiçbir şey almamış. Sadece neyi almış? Bir istisnai tedribi. Hari, bir istisnai haricinde et tedribi ala istimali seyfi kılıç eğitimi üzerine eğitim almıştır. Ee, kılıç kullanımı ve şeyin minel lugatil mahalliye ve yerel dilden e, biraz bir şeyler öğrenmiştir diyor. Onun için burada cevabımız Adana oluyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.